Jim Carrey'nin bir hikayesi var. Ee, çok gençken ailesi iflas etmiş, çok parasız kalmışlar. O da kendini e, başarısız olursam yok olurum korkusuyla böyle bir obsesif takıntısı varmış.
Evet, mesela böyle bir travma birden fazla aslında kodlamaya sebep olabilir. Aile başarısız olduğu için asla başarılı olamayacağını düşünebilir kişi ve hiçbir zaman kendi enerjisini olması gerektiği gibi kullanmaz, daha kendini küçük pozisyonlara hapseder ya da tam tersi, ben bunu bir daha yaşamamalıyım diye kodlar. Jim Carrey'nin biliyorsun on milyon dolarlık bir çek hikayesi var.
Hı hı.
Yani motivasyonunu canlı tutmak için kendine daha öyle bir paraya sahip olmadan on milyon dolarlık çek yazıyor. Ve bütün çalışmalarını bilinçaltını buna yönelik kodluyor. Ve gerçekten de sonradan on milyon dolarlık çekini bir filmde ee, evet.
Gerçeğe dönüştürüyor.
Bir kere içinde bir survival mod var. Ben asla başarısız olmamalıyım.
Olan, evet.
Çünkü o kadar büyük bir acı ki ailesine kim bilir ne yaşandı. O yüzden bir daha bunu yaşamamak üzerine bir hedef koyuyor. Aynı şekilde de bir yandan da bu hedefini bir rakama çeviriyor. on milyon dolar kazanacağım.
Evet.
Bilinçaltı o andan itibaren onun içindeki potansiyeli, özgünlüğü on milyon dolar kazanacak başarıya sahip olacak kişi şekline çevirebilmek için seçimlerini, davranışlarını, düşüncelerini şekillendirmeye başlıyor. Burada Jim Carrey'i tebrik etmek lazım. Bilinçaltıyla iyi bir uyumdaymış ki burada gelen yönlendirmelerini duymuş ve kendi potansiyeli buna göre yapılandırmış.
Bu çağ bizden insan olmamızı değil, sistem olmamızı bekliyor. Ama bu sistemden çıkmanın bir yolu var.